Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır videosunu çekmek istediğim ama vakit bulup çekemediğim bir konu vardı. O da binek otomobillerle ilgili gider kısıtlaması konusu. Bildiğiniz gibi binek otomobillerle ilgili yapılan giderlerin tamamında yüzde yetmiş ve yüzde otuz kuralı var. yüzde yetmişini kanunen kabul edilen giderlere atıyoruz. Yani normal gider hesaplarına atıyoruz ama yüzde otuzunu ise kanunen kabul edilmeyen gider olarak ayırmamız gerekiyor. Bu işlem belki de zaten bunun nasıl yapıldığını bilen arkadaşlarımız için çok bir problem değil. Çünkü videosunu çekeceğimiz konu üstat fiş dediğimiz zirve programındaki bir bakıma hızlı fiş. Bilenler için zaten çok büyük kolaylık ama bilmeyenler için, hala böyle bir şeyin varlığından da haber olmayanlar için aslında büyük bir kayıp. Çünkü bu konuyu bugüne kadar bilmiyordum diyenler daha önce neden acaba araştırmadım diye kendilerine kızabilirler. Çünkü saniyesinde bu işlemleri tek başına yapıp e, gerekli Y M kaydını programlarımız yapıyor. Keşke bizim zamanımızda da böyle programlar olsaydı ama maalesef yoktu. Şimdi e, en azından e, zamanımıza dönelim ve bu konu genel muhasebede sorun olmaktan çıkar inşallah. Videonun ulaştığı herkese şimdiden yararlı olması dileğiyle. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın eğer videoyu beğendiyseniz tabii ki. Çünkü sizler için güzel videolar çekmeye devam edeceğim. Gelin şimdi bu işlem zirve programında nasıl yapılıyor birlikte görelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Faturamızla ilgili yapmamız gereken işlemleri anlatmaya başlamadan önce bir şeylerin altını tekrar çizmek istiyorum. Binek otomobillerle ilgili karar biz vermiyoruz. Bu otomobil binektir veya ticaridir gibisinden. Ruhsatına bakıyorsunuz. Otomobilin ruhsatında binek otomobil yazıyorsa, hususi oto yazıyor sanırım. Yazıyorsa bu otomobil binektir ya da diğer otomobillerin hepsinde ticari yazacağını göreceksiniz. Sadece binek otomobillerin akaryakıt giderlerinde değil, tüm giderlerinde bu yüzde yetmiş ve yüzde otuz kuralını uygulamamız gerekiyor. Ticari otomobil olduğu zaman eski sistemde devam. Hiçbir şekilde gider kısıtlaması yok ve olduğu gibi kayıtları yapılması gerektiği şekilde yapmanız yeterli. Burada yapılması gereken otomobilimiz binek otomobil olduğu için bu alınan beş yüz T L'lik akaryakıtı yüzde yetmiş kuralıyla arkadaşlar kayıt altına almamız gerekiyor. Hemen zirve programımıza gidelim. Giderken fatura tarihimize de bakıyorum. yirmi iki Ocak tarihli bir fatura. Genel muhasebe ekranımıza girdikten sonra yirmi iki Ocak tarihli bir fatura kaydı için fişimizi açıyorum. Fişimizin içerisindeyken arkadaşlar normal şartlarda bunların hepsini benim tek tek hesaplayıp girmem gerekiyordu ama sağ alt köşede üstat fiş dediğimiz uygulama var. Buraya geliyoruz ve şöyle daha önce ben yapmıştım. Boş bir satır açmam lazım. Siz daha önce yapmadıysanız ilk satırda bu işlemi uygulayabilirsiniz. Ben şimdi ilk satır, ilk üç satırda denemeler yapmıştım. Bununla ilgili video çekmeden önce. Tabii çekim sırasında bazı hatalar oluyor. Baştan girmem gerekiyor. O yüzden her ne kadar orada görünmese de şu anda o fişlerim mevcut benim. Siz ilk satırdan bu işlemi yapabilirsiniz. Yani şuradan bu işlemi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sağda da uygulamalar görünüyor. Şimdi buraya bir açıklama yazmamız gerekiyor. Binek oto, ben yüzde akaryakıt diyeyim hatta. Binek oto akaryakıt yüzde yetmiş diye bir isim veriyorum buraya. Buraya herkes istediği gibi bir isim verebilir. Akılda kalıcı şekilde. İsterseniz diğer giderler için de aynı işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Muhasebe hesap koduna geliyorum. yüz kasayla başlamam gerekiyor. yüz nokta sıfır bir. yüz nokta sıfır bir benim merkez kasa hesabım. Eğer sizdeki kod farklıysa, tek düzen hesap planınızdaki alt hesap kodunuz farklıysa o kodu vermeniz gerekiyor. Bunun için sizi uyarmalıyım. Ee, borç alacak kısmında yüz kasa alacaklı çalışacak biliyorsunuz ve kapalı faturalar için bu işlemi düşünüyoruz. Elle girilecek burada işlemler ve onun dışında herhangi bir şey yapmanız gerekmiyor. İlk satırımızda yapmamız gereken en önemli şey yüz kasayı yazmak, alt hesabıyla beraber alacaklı olduğunu tanımlamak ve elle girilecek sütununa dokunmuyoruz. Yön tuşuyla aşağı iniyoruz. İkinci satıra iniyoruz arkadaşlar. Aşağı yön tuşuyla. yedi yüz yetmişteki akaryakıt giderleri hesabını bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle buradan buluyorum. yedi yüz yetmişteki akaryakıt giderlerini bulduk. Hesabımız borçlu olacak ama bu sefer elle girilmeyecek. Hesaplanacak seçeneğini seçiyorum. Bunun için isterseniz buraya tıklayabilirsiniz. İsterseniz H harfine basabilirsiniz. Hesaplamanın H'sine. Tutar kısmını geçiyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmını da geçiyoruz. İlişkili e, alan kısmına A bir yazıyoruz. Yani bir üstteki alandan veriyi almasını istiyoruz zirvenin. Çarpı işaretini koyuyoruz. Burada yine aynı şekilde isterseniz yıldız tuşuna basabilirsiniz. İsterseniz buradan seçebilirsiniz. Katsayı kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar sıfır virgül elli sekiz bin üç yüz otuz dört yazıyoruz. Bu neden bu sayı diyecek olursanız bu ben de bilmiyorum. <laughs> Matematiksel bulunmuş olan bir rakam. Ee, buradaki tabii ki ben de bilmiyorum kısmı biraz tabii ki espriye dayalı. Ee, fatura toplamımızın, fatura toplamımızın yüzde yetmişinin e, arkadaşlar buraya yazılması için tabii içerisinden de K D V'nin yüzde yirmilik K D V'nin ayrıldığı kısım burası. O formüllerle bulunmuş burası. O kadar matematiğim yetmediği için size bunu bu şekilde anlatabiliyorum en fazla. Şimdi yedi yüz yetmişten sonra yüz doksan bir, hatta hiç anlatmasaydım sanırım daha iyiydi. yüz doksan bir yüzde yirmilik K D V'yi seçmem gerekiyor buradan arkadaşlar. Borçlu kısmına geliyoruz. E, türü kısmına geliyoruz. Hesaplanacak diyoruz. Yeniden devam ediyorum. Katsayı kısmına gelmeden önce ilişkili alana yine A bir yazıyorum. Bütün e, seçeneklerde A bir kullanacağız. Yıldız işaretine basıyorum. Yani çarpıya sıfır virgül on bir bin altı yüz altmış altı arkadaşlar. Buradaki sayımız da bu. Bu sayılar sabit. K D V oranı değişmediği sürece, yüzde yetmiş yüzde otuzun oranları değişmediği sürece bu sayılar sabit. Ee, bir alt satır iniyorum arkadaşlar. Burada yazmam gereken şey ise yedi yüz yetmişteki kanunen kabul edilmeyen giderlerin matrahını e, hesaplayacağımız, yani aktaracağımız hesap. yedi yüz yetmişte kanunen kabul edilmeyen giderler için e, kanunen kabul edilmeyen giderler matrahı yüzde otuz şeklinde bir hesap açmıştım. Onu seçiyoruz. Burada da hesaplanacak seçeneğini kullanıyoruz. Yine iliş-, ilişkili alan A bir seçeneği oluyor ve yıldız tuşuna basıyoruz. sıfır virgül yirmi beş. Dördüncü satıra iniyorum, aşağı iniyorum. Yine yedi yüz yetmiş, bu sefer K D V'nin yüzde otuzu için açmış olduğumuz hesaba geliyoruz. Tabii bu işlemleri yaparken arkadaşlar bu yüzde yetmiş yüzde otuz kuralının mantığını bilmiyorsanız eğer şu an yaptığım şeyler size, e, anlaşılabilir gelmeyebilir. Ama en azından bu, e, katsayıları ve üstat fişi oluşturun. Sonra devamında mantığını anlamanız için size bir iki şey söyleyeceğim. Devam ediyoruz. Burada yine elle girilecek kısmını hesaplanacak olarak değiştiriyoruz. A bir kısmına geldik. İlişkili alan A bir çarpı sıfır virgül sıfır beş seçeneğini seçiyoruz. Ve kaydımız bu şekilde tamamlanıyor. Ama bir de nazım hesaplarımız var. dokuz yüz elli nokta sıfır bir. Yine bu hesabı da görmeniz için hesap planını açayım. Burada yapılması gereken yine hesaplanacak seçeneğini kullanmak ve A bir seçeneğini burada da kullanıyoruz. Çarpı bu sefer yüzde otuzunu alacağı için sıfır virgül otuz. Tekrar aşağı iniyorum. dokuz yüz elli bir nokta sıfır bir burada kapatılacak seçeneğini seçiyoruz ve başka bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar bunu bir kaydedeyim diyeceğim ama kaydetmeme gerek yok. Şimdi e, faturamızı kaydetmeye başlayalım biz öncelikle. Buraya açıklama kısmına Rüzgar Petrol seçeneğini yazıyorum. İsmini yazıyorum. Evrak türümüz zaten bir fatura. Burada olduğu gibi kalacak. Rüzgar Petrol. Devam ediyoruz. Tarih kısmına geldik. yirmi iki sıfır bir iki bin yirmi üç. Evrak numarasına gelecek olursak evrak numaramız sekiz yüz elli altı üç yüz yirmi idi. sekiz yüz elli altı üç yüz yirmi. Enter yaptığım zaman tutar kısmına geliyoruz. Faturamızın tutarı beş yüz T L idi. beş yüz T L yazdıktan sonra fişe aktar seçeneğini kullanıyorum ve fişi kaydet seçeneğini kullanmam gerekiyor. Tabii ki burada bir hata aldım şu anda. Hemen onu çözmeye çalışayım. Çıkalım. yirmi iki sıfır bir tarih fişimiz görünüyor burada. Üstad fişi tekrar seçiyorum. Ve şu kısma geliyorum arkadaşlar. Önce tabii ki şuraları tekrar dolduracağım. Rüzgar Petrol yirmi iki sıfır bir sekiz yüz elli altı üç yüz yirmi beş yüz T L. Evet, şu anda oldu işlemimiz. Az önce bir hata aldık ama olabiliyor böyle şeyler. Ee, şuradan çıkalım. Şimdi burada muhasebe fişimizin hesaplandığını ve ilgili hesaplara dağıtıldı, dağıtıldığını görüyoruz. Ee, buradaki rakamların hepsi doğru rakamlardır. Yani beş yüz T L'nin yüzde yetmişi üç yüz elli T L, zaten kanunen kabul edilmeyen kısmı da yüz elli T L. Bu yüz elli T L'nin dokuz yüz elli bir ve dokuz yüz elli hesaplara dağıtıldığını görüyoruz burada.
Ve geriye kalan kısımlarda da arkadaşlar K D V ayrıldığı için rakamlarımız biraz yuvarlak değil tabii ki. Buradaki mantığı anlatacak olursak sizlere arkadaşlar, e, otomobilimiz binek otomobil olduğu için buraya alınan beş yüz T L'lik akaryakıtın yüzde yetmişini devlet gider olarak kabul ediyor. Ama geriye kalan yüzde otuzluk kısmını kabul etmiyor. Dolayısıyla bizim bu beş yüz T L'nin içerisinden yüzde yetmişi bir ayırmamız gerekiyor. beş yüz T L'nin yüzde yetmişini alarak manuel hesaplama yapmak istiyorsanız mantığını anlamak için başlayabilirsiniz. beş yüz T L'nin yüzde yetmişini aldığımız zaman üç yüz elli T L'lik bir sonuç çıkıyor. Bu üç yüz elli T L'nin arkadaşlar bir virgül yirmisi K D V. bir nokta yirmiye böldüğünüz zaman K D V'si çıkıyor ve sonuç iki yüz doksan bir nokta altmış yedi oluyor. K D V'si de yine iki yüz doksan bir nokta altmış yedinin yüzde yirmisini alacağız. elli sekiz nokta otuz üç çıkıyor. Bu kısım üç yüz elli T L'ye tekabül ediyor. Burası kanunen kabul edilen gider kısmı. Hemen altında arkadaşlar yüz yirmi beş T L ve yirmi beş T L görüyoruz. Bu da kanunen kabul edilmeyen yüz elli T L'nin, e, dağıtımı nasıl oluyor peki? O yüz elli T L'nin içerisinden de yüzde yirmilik K D V'yi alıyoruz arkadaşlar. yüz elli T L'nin içerisinden bir nokta yirmiye böldüğünüz zaman çıkan sonuç yüz yirmi beş T L. E, bu yüz yirmi beş T L'yi sıfır nokta yirmi ile çarptığınız zaman çıkan sonuç yirmi beş T L. Yani K D V'nin de gider matrahının da yüzde yetmişini kabul ediyor. Kabul etmediği kısım da yüzde otuz. Burası da o yüz elli T L'nin yüzde otuzluk kısmı ve dokuz yüz elli ve dokuz yüz elli bir hesapları, nazım hesaplara da bu rakamları dağıtmamız gerekiyor. Fişimizi kaydettikten sonra işimiz bitmiş oluyor. Bundan sonraki işlemlerde artık bu oranları girmeyeceğiniz için örneğin otuzunda aynı şekilde bir fatura gelecek olursa otuz Ocak yazdıktan sonra üstad fişe girmeniz yeterli. Üstad fişin içerisinde binek otoyu gördük. Şuraya geliyoruz arkadaşlar, firmamızın adını yazıyoruz. Aynı firma olduğunu düşünelim. Rüzgar Petrol. Tarih önemli. otuz sıfır bir. Evrak numarasında bu şekilde bin T L'lik bir hesaplama yaptıralım. Fişe aktar seçeneğini kullanıyoruz. Ve şu anda karşımızda hesaplamanın yapıldığını görüyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir ve sizler için yararlı bir video olmuştur. Ee, başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Eğer yeni videolar, e, hazırladığımda haberdar olmak istiyorsanız, anlatımımı beğendiyseniz kanalıma abone olmanızdan çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.